Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sürpriz kutu açılımı yapıyoruz. Tahmini bir sürpriz kutusu açıyoruz. Konusu meyveler. Hemen arkasını çevirelim. Çilek çıkarsa çok güzel, çok başarılı olacakmışız. Karpuz çıkarsa hiç kavga etmeyecekmişiz. Muz çıkarsa güzel hikaye yazacakmışız. Portakal çıkarsa güzel şiir yazacakmışız. Limon okulu güzel geçecekmiş. Şeftali güzel yazı yazacakmışız. Kayısı günde kırk bin adım atacakmışız. Çok fazlaymış. Sürprizli çok güzel hayatı olması, ailesi uzun ömürlü yaşaması. Arkadaşlar bunlardan birileri çıkacak. Ben hiç bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi kesiyoruz. İçi de doluymuş arkadaşlar bayağı. Hemen yırtalım şurayı. Aa, beş tane kutu çıktı. Beş tane kutu çıktı. Acaba içlerinde ne var? Sürpriz diye en sona saklayalım. Sürpriz. Arkadaşlar hepsine ayrı şeyler çıkacak. Şimdi gözümü kapatayım. Bir tane aldım. Acaba bundan ne çıkacak? Hiçbirini bilmiyorum. Ben çizdim ama annem koydu. Arkadaşlar şöyle ilk önce şuradan bir tutayım. Siz bakın. Arkadaşlar çıktı mı? Aa, limon çıktı. Çok sevindim. Limonumuzu şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar ben muzu çok istiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Aa, arkadaşlar kayısı çıktı. Bunu da şu kenarımıza koyalım. En son ne anlama geldiklerine bakacağız. Buna bakalım. Buna da ilk siz bakın. Sürprizliden kiraz ya da üzüm çıkacak. Arkadaşlar inşallah muz çıkmıştır. Aa, muz çıktı. Yaşasın. Çok ama çok sevindim arkadaşlar. Bakalım sonra buna acaba ne çıkacak? Aa, arkadaşlar bundan da şeftali çıktı. Şöyle bakalım sürprizimizden ne çıkacak. Ben en çok kirazı istiyorum.
Arkadaşlar bu kiraz. Ama burada bölünmüş bir kirazımız. Neyse. Güzel hala kirazımız. Bakalım. Evet. Parçası düşmüş. Arkadaşlar şimdi hepsinin tek tek anlamlarına bakalım. İlk başta kayısının bir anlamına bakalım. Kayısı, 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 ha, kayısı. Günde kırk bin adım atacakmışız. Bakalım. Şeftali. Şeftali, şeftali. Heh, güzel yazı yazacakmışız. Muz, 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 muz. Güzel hikaye yazacakmışız. Limon, okulu güzel geçecekmiş. Sürprizli, çok güzel bir hayatı ol- olacakmış ve ailemiz uzun ömürlü yaşayacakmış. Arkadaşlar ben böyle kutu açılımları çok sevdim. Bir dahakine bir daha çekeceğim. O zamana kadar hoşça kalın.